Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bu videomuza baştan gördüğünüz gibi oyunda bilinmeyen 5 özellik videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp kanalıma unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu için tam 400 like bekliyorum. Eğer 400 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şimdi bildiğiniz gibi daha önce şöyle bir video çekmişim. Şu an ekrana koyuyorum zaten. Oyunda bilinmeyen 5 özellik diye video çekmiştim. O video çok fazla iyi geldi ve ikinci bölümünü istediniz. Ben de sizi kırmayıp ikinci bölümünü çekiyorum. Şimdi hemen birinci özelliğimize başlayalım. Birinci özelliğimiz şöyle aslında oyunda kaldırılan bir özellik. Şimdi gördüğünüz gibi önümüzde BMW M5 F90'ımız var. Hemen şöyle iç kamerayı alalım. Şimdi şöyle içini göstereyim. İçi bayağı güzel. Oyunun eski sürümünü oynayan arkadaşlar şu tabletin çalıştığını bilir yani. Bu tablet normalde çalışan bir şey. Hatta ben eskiden bunun videosunu çekmişim, şu tablet nasıl çalışır diye. Şimdi oyunun yeni sürümüne başlayan arkadaşlara şöyle anlatayım. Şu an ekrana bir fotoğraf koydum, görmüşsünüz zaten. Bu tablet şu normalde şöyle bir şey. Arka park sensörünü çalıştıran bir tablet normalde bu. Bunun nasıl çalışacağını şöyle anlatayım size. Tabi bu özellik kalktı, hemen şöyle göstereyim. Show Mirrors'a tıklıyorsunuz, yani şu gördüğünüz gibi aynaları çalıştıran yere tıklıyorsunuz. Vites R'ye alıyorsunuz ve normalde bu çalışıyordu. Ama gördüğünüz gibi oyuna gelen yeni güncellemelerden sonra artık bu tablet çalışmıyor, yani böyle kalıyor. Bunu cidden daha yeni keşfettim. Çok kötü bir özellik olmuş. Eskiden daha güzeldi. Hani böyle R'ye takıyorduk hemen çalışıyordu falan filan. Ama özelliği kaldırmışlar. Keşke kaldırmasalardı, hani bence daha güzel bir özellikti. Siz de kendi oyununuzda deneyebilirsiniz. Hani böyle Show Mirrors alıp R'ye takıp böyle deneyebilirsiniz. Sizde çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Ben de çalışmıyor gördüğünüz gibi. Oha lan dur. Kim vurdu lan bana?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Bakın mesela bana vuran kişi şuradaki itfaiye. Show Mirror sayesinde bunu görebiliyorum. Neyse, dediğim gibi bu özellik kaldırılmış bir özellik. Bence kaldırılması daha güzeldi. Kullanışlı bir şeydi. Yapacak bir şey yok. Şimdi fazla tutmama, ikinci bilinmeyen özelliğimize hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci özelliğimizi ben yine bu arabayla yapacağım. Çünkü ikinci özelliğimiz de yine arabayla ilgili bir şey. Şimdi ikinci özelliğimiz şöyle. Araba kendi kendine gidiyor. Bazılarınız anlamamış olabilir, hemen anlatıyorum size. Buradan gördüğünüz gibi arabamız otomatikte. Bunu otomatik kapatıyoruz ve arabamızı manuel alıyoruz. Tabii benimki nedense kapanmıyor abi şu anda. Bir şey oldu buna. Abi bu kapanmıyor, bir dakika, bir şey oldu buna. Ha tamam, kapanmış kapanmış, pardon lan ben diyorum niye kapanmıyor, manyak mıdır nedir? Neyse şimdi ben size göstereyim. İkinci özelliğimiz şöyle bir özellik. Şimdi gördüğünüz gibi manuel vitesteyiz. Şimdi gaza basacağız. Arabadan ineceğiz ve birinci viteste araba kendi kendine gideceğiz. Şimdi gösteriyorum zaten. Şöyle hemen arabamızı çalıştırdık. Gazı basıyoruz. Şöyle yavaş yavaş basalım. Çok da hızlı gitmeyelim. Arabadan ineceğiz çünkü. Şöyle indik. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey oldu. Ben şu an bilgisayarda oynadığım için bir sıkıntı oldu. Evet şimdi tuş atamalarımı bir daha yaptım. Daha demin tuş atamalarım maalesef olmuyordu. Şöyle abi birinci vitesi alalım. Tamam, bıraktım. Evet şu an gidiyor. Bir dakika, çok hızlı gidiyor. Şöyle fren tutmamız lazım. Şimdi şöyle giderken arabadan birden indiğiniz zaman araba kendi kendine gidiyor gördüğünüz gibi. Abi bir şey diyeyim mi? Bunu yapmak cidden zor yani, bilgisayarda yapmak daha doğrusu zor. Gördüğünüz gibi araba kendi kendine şu an boş viteste gidiyor. Hani eskiden böyle bir TikTok akım vardı, belki biliyorsunuzdur, böyle arabayı bırakıyor yandan yürüyor falan, aynı onun gibi oluyor. Belki bunu da bilmeyenleriniz vardır diye şöyle göstereyim. Abi çok havalı bir özellik, böyle sanki araba kendi kendine hayaletler sürüyormuş gibi. Şöyle arabaya da geçelim. Arabanın önünde durduğumuz zaman ne oluyor abi?
Araba bizi direkt ezip geçiyor sanırım. Şöyle bir daha gideyim abi. Arabadan hızlı koşuyorum abi. Şu işin garipliğine bak ya. Arabanın önünde şöyle direkt durdum ve gördüğünüz gibi araba bizi itiyor. Halen durmuyor abi. Nereye kadar gidecek bilmiyorum. Büyük ihtimalle tünelin sonuna kadar gider abi o. Neyse abi, oyunda bilinmeyen ikinci özelliğimiz de böyleydi. Bence çok havalı, çok güzel bir özellik. Abi baksana, araba halen gidiyor. Halen durmadı yani. Bir şey diyeyim mi abi, bu bayağı gider abi. Bu yolun sonuna kadar gider resmen. Evet, ikinci özelliğimiz de böyleydi. Bence gayet güzel. Yani benim favori özelliklerimden biri bu oldu. Şimdi sıra geçelim hemen üçüncü özelliğimize. Üçüncü özellik de çok güzel. Üçüncü özelliğimiz için yine bunu hep... Aa, bu ikisi niye birleşik diyor lan? Üçüncü özelliğimizi ben yine bu arabayla yapacağım. Çünkü üçüncü özelliğimiz de yine bu haritada olan bir şey. Oyundan çıkmama gerek kalmadan bütün özellikleri inşallah bitiririm. Şu aradan geçebilir miyim? Yok abi, geçemem. Evet, üçüncü özelliğimiz de şuradaki köprü olayı ile ilgili. Abi şöyle yavaştan bir duralım. Şu kenarda arabayı park edersek çok iyi olur. Şimdi bildiğiniz gibi oyunda para kasmanın birkaç tane taktiği var. Ya en azından namuslu bir şekilde böyle hileye bulaşmadan para kasmanın birkaç tane taktiği var. O taktiklerden biri de buradaki yer. Oha abi, arabayı parçaladı ya. Şimdi bildiğiniz gibi arabayla buradan geçtiğiniz zaman size böyle bir 500 lira falan kilitliyor. Ama abi siz burada çalıştığınız zaman buradan para kazanabiliyorsunuz. Şöyle mesela şu geçti, gördüğünüz gibi 50 oyun parası kazandık. Böyle böyle oyunda para biriktirebilirsiniz. Tabi böyle çok yavaş birikir. Şuradaki araba bir şey olmuş, çok yavaş geliyor galiba, durdu. Yani şöyle bir şey var, burada mesela birkaç saat dursanız, böyle birkaç saat hiç hareket etmeseniz böyle bir herhalde bir 3-4 bin oyun parası kazanırsınız. Bunu çok kişi biliyordur. Şu araba ne oluyor ya, bir saattir öyle duruyor. Bunu zaten çok kişi biliyordur. Ben eskiden de bunun videosunu çok çekmiştim. Şöyle gördüğünüz gibi burada çalışıyoruz. Şuradaki araba da gelsin. Abi bu arabalar mal bak. Bu kadar diyorum, bu arabalar mal. Daha yolda gitmeyi bilmiyorlar ya. Bunu zaten çok kişi biliyordur. Hani ben de biliyordum. Eskiden de videolarını çok fazla çekiyordum. Onun için çok daha böyle kurcalamaya gerek yok. Evet, gördüğünüz gibi daha demin bir tane trans geçti ve bize 50 oyun parası geldi. Böyle böyle para kazanabilirsiniz. Tabi çok zor olur büyük ihtimal. Yani birkaç saatinizi alır böyle bir güzel para kazanmak. Onun için çok tavsiye ettiğim bir şey değil dedim de bu arabalar niye böyle durdu? Neyse abi, 3. özelliğimiz de böyleydi. Şimdi sıra geldi 4. özelliğimize. 4. özelliğimizi yine bu araba üzerinde yapacağım. Yani bütün özellikleri bu araba üzerinde yaptım. Artık kusura bakmayın, aklınıza helal edin diyerek hemen 4. özelliğimize geçelim. Şimdi bildiğiniz gibi oyunda teker eritme diye bir özellik var. Yani arabanın tekerini eritebiliyorsunuz. Oyunda eğer güzel drift atmak istiyorsanız tekerinizi yakmanız şart yani. Teker yakarsanız daha güzel, daha yuvarlak driftler atabilirsiniz. Şimdi çoğu kişi hem tekerin nasıl yakıldığını hem teker yakıldığında ne olduğunu bilmiyor. Hemen size anlatmak istiyorum. Teker yaktığınız zaman şu üstünde küçük küçük yerler var. Zaten şu an zoomluyorum, görmüşsünüzdür. Onlar düzleşiyor ve araba daha kolay patinaj atıyor. Araba daha güzel patinaj attığı zaman daha güzel yuvarlak çiziyor ve daha güzel drift atıyor. Şimdi arabanın tekerini yakmak için şöyle bir duvara gelin abi. Dedim ve engine damage dedim. Abi bende bu şans ne ya? Evet abi, arabamızı tamir ettirdik. Hemen şuradaki duvara geçmek istiyorum. Arabanızı şuradan hemen drift moduna almanız lazım. Drift moduna aldım. Duvara geldim ve abi gaza basıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şu altta teker özellikleri var. Yani şu bayağı yükseliyor gördüğünüz gibi. Bu tekerin erime oranı, yani şu en yukarı olduğu zaman teker bayağı erimiş olacak. Ve gördüğünüz gibi fullendi. Şu an abi teker erimiş oldu. Şöyle hemen drift atalım, göstereyim size. Yani teker eridiği zaman daha güzel patinaj atıyor ve daha güzel drift atıyor. Bir de bunu gearbox ayarı yaptınız mı? Oy, tadından yenmez dedim ve direktmen çarptık abi. Bunu da çoğunuz biliyordur zaten. Hani böyle Anlatmaya gerek olan bir şey değil. De oyuna yeni başlayanlar bilmiyor işte. Olayın garip yanı da bu. Şimdi geldik bilinmeyen 5. özelliğimize. Bu bilinmeyen 5. özelliğimiz için yine bu araba lazım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yani bütün özellikleri bu arabayla yaptık, o da garip oldu. Şimdi bu özelliğimiz şuradaki yerle ilgili. Şurada gördüğünüz gibi küçük bir yer var. Hemen size göstereceğim burayı. Şöyle yavaştan girebilir miyiz abi oraya? Gireriz değil mi? Aynen abi gireriz. Oha, kafamıza şey düştü. Abi bir dakika, bu araba büyük geldi. Abi şaka mı yapıyorsun? Bu araba nasıl büyük gelir ya? Şöyle zınk diye gidebilir miyiz abi? Hadi hadi. Aa vallahi girdik. Tamam, girdiğimiz iyi oldu. Şimdi burada gizli bir yer var. Şöyle göstereyim size. Evet geldik gördüğünüz gibi. Şimdi bu özelliği yapabilmemiz için şu arabayı şöyle güzel bir şekilde yanaştırmamız lazım. Şimdi şöyle arabanın yan koltuğuna binip şuraya çıkacağız. Bildiğiniz gibi bu bir tane tren yolu gibi bir şey. Hemen şöyle bir yan koltuğuna bindik ve abi indik. Aha çıktık ve geri indik ya, neden ya? Yan koltuğuna binip hemen geri ineceğiz. Şu üst tarafta çıkmamız lazım ama. Ha şöyle aynen gördüğünüz gibi çıktık. Burası şöyle bir yol, gördüğünüz gibi çoğu kişi burayı bilmez. Ben de yeni öğrendim bu arada, daha önce bilmiyordum. Şöyle yukarı gittiğimiz zaman şurada bir tane aynen duvar çıktı. Gördüğünüz gibi böyle bir tren yolu gibi bir şey. Ben tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Bence çok güzel yani, arkadaşlarınızla saklambaç oynadığınız zaman buraya gelebilirsiniz. Ben var ya 40 yıl düşünsem buranın nasıl bir yer olduğunu bilmezdim. Zaten gördüğünüz gibi tren yolu burası. Aha aşağıda düştük vallahi. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir özellikti. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. İşinize yaradıysa çok mutlu olurum bu özellikler. Bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Devam için like atıp kanalıma unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kibar videoda kalın. Bay bay efendim.